İyi sabahlar televizyonlarını yeni açan izleyicilerimize mutlu pozitif bir gün diliyorum. Hemen Zayıflamada Son Söz kitabının yazarı sevgili Deniz Egece şu anda canlı yayın konuğum. Bugün yine ilginç şovlar yapacak burada. Herkes ekran başında olsun demiştik. Randevulemiş, esasen randevuleştik değil mi dün?
Evet. Dün sosyal medyada da biz bayağı bir tanıtım yaptık. Sanırım bayağı bir kitle bugün merak ediyor ne anlatacağız.
Bugün evet çok merak ediyorlar. Dünyadaki ilk kitap, zayıflama kitabı.
Zayıflama kitabı. Evet.
Onu da tekrar ediyorum. Kitabımız burada. Kitabın içinden.
Yani çok iddialı bir kelime ama gerçekten ilk zayıflama kitabı. Çünkü tamamen kilo bir psikosomatik problemdir. Bilinç seviyesinde olan bir problemdir. Bilincin tekrardan yapılandırılması gerekir. Yani sivrisinekleri kovalayarak sivrisineği çözemeyiz. Bataklığı kurutmak lazım. Bu da bataklığın kurumasını anlatıyor kilo konusunda.
Harika. Hemen bu fizikteki kilo ile ilişkisi olan, dün zaten anlatmıştınız.
Evet. Evet.
Hemen ondan başlayalım.
Evet. Şimdi Albert Einstein'la dünyamız değişti. Albert Einstein'ın en önemli fizik yasalarından bir tanesi E eşittir mc kare. Bunu bütün hepimiz okullarda öğreniyoruz.
Okullarda öğretiyorlar.
Fakat bunun kiloyla ne ilişkisi var veya günlük hayatımızda ne ilişkisi var? Bunu tam olarak halk diliyle anlatmak adına, konuyu dikkate çekmek adına, aynı zamanda bununla ilgili bir yasayı gündemde tutmak veya aynı zamanda kiloyla bunu nasıl çözeriz ya da biz kendimiz bu sahip olduğumuz yasayı nasıl kullanıyoruz, kullanmıyoruzu anlatmak adına ben dün dikkat çektim. Evet, E eşittir mc karenin fizik kavramının haricinde toplumun anlayabileceği mantıkta nedir dersek E eşittir mc kare aslında sadece ve sadece maddenin enerjiye dönüşümünü ve enerjinin de maddeye dönüşümünü anlatan bir fizik kanunudur. Yani atom altı parçacıklar dediğimiz düşüncelerimizin, duygularımızın, inançlarımızın maddeye dönüşmesi, yani atoma dönüşmesi, elemente dönüşmesi, kiloya dönüşmesi, yağlara dönüşmesi, organa ve organizmaya dönüşmesi ya da sahip olduğumuz tüm maddenin de yine soyut bir enerjiye, yani enerji formatına dönüşmesi. Burada bir tabela getirdim. Tabelada çok basit ve klasik bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Somut enerjilerimiz dediğimiz kilolarımız, kaslarımız, hayat anlayışımız, hayatta sahip olduğumuz her şey.
Evet.
Bütün gözle görülen enerjiler. Soyut dediğimiz şeylerse henüz kafamızda var olan, inşa etmediğimiz, zihnimizde tuttuğumuz, düşünce boyutunda olan duygular, düşünceler gibi, inançlar gibi kavramlar diyebiliriz. Biz açıklamak istediğim, yani E eşittir mc karenin soyut somuta, somut soyuta dönüşür mantığında en önemli faktör ilgi yasası.
İlgi yasası.
İlgi yasası. Altını çizerek söylüyorum, ilgi yasası. İlgiyi biz her insan, her canlı, her hayvan ilgiye var olan, sahip olan ilgiyi potansiyelinde taşır.
Taşır.
Bugün bir bilinç seviyesinde, yani kara enerjinin ortaya çıkışıyla, kara enerji derken yani ortada bir ses ve ışık yok. Onun hayat bulması, ağaca dönüşmesi.
Bir hücreye dönüşmesi, bir moleküle dönüşmesi, bir insana dönüşmesi veya bir kiloya dönüşmesi veya herhangi bir maddeye dönüşmesinde temel faktör ilgidir. Eğer siz ona ışık ve ses, güneş, su, ilgi, sohbet, konuşma, herhangi bir enerji onunla muhatap olursanız o var olmaya başlar. Yani aslında yaratılışın kökünde ilgi kavramı oluşuyor. Yani bir enerji var, o enerjiye dışarıdan ilgi gösterildiğinde iyi veya kötü o enerji var olmaya başlıyor.
Var olmaya başlıyor.
İlgi gösterilmediğinde yok olmaya başlıyor. Yani kısacası biz
İlgi çok önemli. İlgisizlik öldürüyor.
ilgisizlik yok ediyor. Yani şurada iki tane çiçek var. Bu çiçeğe siz ilgi gösterdiğinizde, bakın ilgi gösterdiğinizde, konuştuğunuzda veya bu çiçeğe suladığınızda, su da ilgidir. Güneşe koyduğunuzda bu çiçek var olmaya başlıyor.
Tabii gerçekten temas ediyorsun, seviyorsun.
Yani aynen.
Çok doğru. Çok inanıyorum.
Aynen. Yani ilgi bir enerjinin hayat bulmasına ve var olmasına sebep verirken ilgisiz bıraktığınızda, yani susuz, güneşsiz, sohbetsiz, muhabbetsiz, sevgisiz, bunların hepsi veya nefret, kin, öfke gibi ne ilgisiz bıraktığınızda, nefret, kin, özür dilerim bir şey değildir, ilgidir, o da ilgidir.
Aynen. Sevgisiz.
Yani sevgi gibi bir ilgidir. İlgisiz demek yani onu tanımamak, görmemek, onunla muhatap olmamak mantığıdır. İlgisiz bıraktığınızda hayattan yok olup gidiyor. Yani su ve güneş verdiğimizde bu hayat bulmuyor. Aynı zamanda su ve güneş de birer ilgi enerjisidir. Yani evrendeki her türlü enerji ilgi ve ilgisizlikle karşı tarafı hayat verebilir, hayat vermeyi bırakabilir.
İlintili.
O yüzden şöyle söyleyeyim tekrardan, bir somut dediğimiz kilolarımız.
Kilolarımız.
Çok fazla ilgi gösterirsek vücutumuzda kalır. Kilolarımıza ilgisiz bırakırsak bu kaybolur gider.
Hı hı.
Kafamızdaki ideal bedene, kafamızda yaratmak istediğimiz yaşam tarzına ne kadar çok ilgi gösterirsek bu bir süre sonra hayatın gerçeği olmaya başlıyor.
Hı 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 hı.
Burada çok önemli bir şey. Eğer kiloları, yani kilolarla ilgilenmemekten ziyade kafamızdaki kilo yapan faktörleri ve kilolu beden görüntümüze ilgiyi kestiğimizde yavaş yavaş otomatik olarak bedenden kilo kaybolup gidiyor. Kafamızda 6 ay sonra harika bir beden, ideal bir beden, fit ve sağlıklı bir bedeni yaratıp, inşa edip buna ilgi göstermeye başladığımızda varmışçası gibisine tüm bedendeki kilolar kayboluyor otomatik olarak.
Hı hı. Kayboluyor. Hı hı. Çok mantıklı.
Yani sevmediğiniz bir insanı nefret de etseniz, kin de etseniz, ona bağırsanız da, sevseniz de, muhabbet de etseniz ilgi gösteriyor anlamına geliyor.
Geliyor.
O yüzden yani kin nefret ediyorum hocam işte ben kilolarımdan nefret ediyorum gitmiyor demesi onun kilolarını tutması anlamına geliyor. Çünkü ilgi gösteriyorsunuz.
Tutması. İlgi gösteriyor.
Yani buradaki mantık ilgisiz bırakmak.
Hı hı.
Yani kısacası sırtınızı döneceksiniz.
Döneceksin.
Sırtınızı döndükten sonra iş bitmiyor.
Kafanızda da affedeceksiniz, özgürleştireceksiniz.
Hı hı.
Çünkü kafada kaldığı sürece tekrar sırtınızı geri dönüyorsunuz. Ondan gelecek her türlü enerjiye, nefrete, kine açık oluyorsunuz.
Açık oluyorsun. Evet.
Otomatikman tekrar bulaşıyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden E eşittir mc karenin bir fizik kanunudur. Bunun açılımı ve gelişmiş hali ilgi yasasıyla güçlendirebiliriz.
Hı hı.
Hayatımızda da ilgi yasasını dikkat edebilirsek, öğrenebilirsek, algılayabilirsek cehennem olan hayatımızı cennete, sağlıksız olan hayatımızı sağlıklı istikamete çevirebiliriz.
Evet, çevirebiliriz.
Muhteşem bir yasa, herkesin potansiyelinde olan bir yasa, sahip olan bir yasa ve yaratıcılık dediğimiz, yani yaşamımızı yarattığımız dediğimiz, çünkü halk şunu algılamıyor.
Hı hı.
Bedeni ben mi yaratıyorum? Evet, bedeni sen yaratıyorsun. Bedeni sen yaratıyorsun.
Hı hı.
Kaslarını sen yaratıyorsun, yağlarını sen yaratıyorsun, hastalığı sen yaratıyorsun. Evleri, arabaları yaratırken aynı mantıkta da çalışıyor.
Bir de nasıl hissediyorsan öyle gözüküyorsun etrafa, değil mi?
Kesinlikle zaten soyut enerjilerimiz hissetmek, yani duygu. Düşünceden ortaya çıkan bir kavram. Siz bu düşünce ve duygulara ilgi gösterdiğiniz sürece, yani ben kendimi böyle hissediyorum, ben eziyim, ben eksiyim, ben yokum mantığında zaten otomatikman somutlaşıyor bu.
Zaten etrafa da o enerjiyi veriyor. Hı hı.
Otomatikman somutlaşıyor.
Tam tersi, kendini güzel hissediyor, güvenli hissediyor, iyi hissediyor, seksi hissediyor her anlamda.
Kesinlikle işte soyut enerji yine bu, hissetme.
Evet. Hı hı.
Soyut bir süre sonra somutlaşıyor.
Hı hı.
Tekrar edildiğinde somutlaşıyor.
Tekrar edildiğinde.
Buradaki yani ilgi enerjimiz, bizim potansiyel enerjimiz şu mantıkta sahip olduğumuz enerjiyi gözümüzü ve kulağımızı açtığımız zaman ne tarafa bakıyorsak, neyi duyuyorsak onu var ediyoruz.
Hı.
Bakın çok önemli.
Hı hı.
Gözümüzü ve kulağımızı açtığımızda neye bakıyorsak ve neyle meşgul oluyorsak ve neyle ilgileniyorsak onu var ediyoruz ve yaşamımızda tutuyoruz.
Tutun. Evet.
Çok kolay bir olay. Yani istemediğimiz şeylerle de konuştuğumuzda, şikayet ettiğimizde bahane, nefret, kin gibi kavramlarla yine ilgilenmiş oluyoruz.
Yine ilgilenmiş.
Hayatımızı değiştirmek mi istiyoruz? İlgi yasası muhteşem bir yasa. Yapacağımız şey sırtımızı dönmek.
Hepsi bu.
İstediğimiz şeylere yönelmek, istediğimiz şeyleri konuşmak. İsterseniz nefret edin istediğiniz şeylere, fark etmiyor. Yine ilgilenmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Bakın, istediğiniz şeye hayır hayır, istediğiniz şeye nefret de etseniz o var oluyor.
Nefret etmeyeceksin. Serbest bırakacaksın. Hı hı. Yine var oluyor.
Yine var oluyor. Yani burada illa seveceğiz, mutlu olacağız, ilgileneceğiz, iyi bakacağız, sarılacağız, dokunacağız değil. Sizin kininiz, nefretiniz de var ediyor.
Hı hı hı.
Karşı tarafın oluşumunu. Yani
Yani oluruna bırakmak, serbest bırakmak, kabul etmek, yani hani sırtını tam anlamıyla dönmek.
tabii istikamete dönmek. Yani siz Fransızsınız, Türk olmak istiyorsunuz.
İstikamet.
Fransa'ya istikametinizi bırakacaksınız. Türk istikametine döneceksiniz. Kilolusunuz ve kilolarınızdan şikayetiniz var. Artık kilo yapan sebepler çok belli, çok basit. Her şeyi yiyebilirsiniz. Yediğiniz hiçbir şey kilo yapmaz. Miktar kilo yapar.
Miktar olarak fazla yiyebilirsiniz. Yine kilo yapmaz, hareketinizi arttırırsınız. Matematik belli.
Hı hı. Matematik belli.
Beden matematiği belli. Şimdi miktara ilgilenirseniz, yani harekete ilgilenirseniz, odağa ilgilenirseniz zaten kilo yapma şansınız yok.
Yok.
Ve hareketli insanlarla ilgilenirseniz, hareketli bir yaşama ilgiyi arttırırsanız yine yok.
Yine.
Yani kısacası biz aslında yaşamımızda bir insan dünyada bir şey yapabiliyorsa her insan yapabilir.
Yapabilir.
Bir insan dünyada uçabiliyorsa diğer insanlar da uçabilir. Ama uçan yoksa o insan uçamaz.
Uçamaz.
Ama bir insan 50 milyar dolar kazanabiliyorsa siz de kazanabilirsiniz.
Hı hı.
Sadece yapacağımız şey soyut dediğimiz zihnimizde inşa etmek. Ve zihnimizde bu düşünceyi bitirmek ve buna ilgi göstermek. İlgi göstermek. Sevmediğiniz bir insan, diyelim kaynananızı sevmiyorsunuz. Biraz ilgisiz bırakın, bir süre sonra onunla olan, yani hastalanır, ölür, yok olur, gider. Yani çiçek gibi düşünebiliriz.
Evet.
İlgilenmediğiniz her şey yaşamınızdan çeker gider.
Çeker gider.
Aynen. Biz bunu, ilgi yasası çok önemli.
İlgilenmediğimiz her şey çeker gider.
Yani herkeste var bu. Parasız satılıyor. Yani gidip bir yerden almanız gerekmiyor.
<laughs> Parasız satılıyor.
Sizde bu var. Evet, parasız satılıyor. Yani sizde bu var. Yaradan bunu vermiş. Sahipsiniz. Bunu kullandığınızda yaşam korkunç derecede istediğiniz yönde değişebiliyor.
Değişebiliyor.
Muhteşem bir sır. Yani bu çekim yasasının 10, 20, 30, 500 katı daha önemli bir yasa. Çünkü E eşittir mc kare, yani fizik kanunu, enerji maddeye, madde enerjiye dönüşür. Her an devir daim halindeyiz. Evren sürekli değişkenlik halediyor.
Hı hı.
Bugün siz şişman olabilirsiniz. Yarın ideal bedende olmayacağınızın anlamı yok. Sizin ilginiz kilodan beslenme odaklı kaldırıp sağlıklı bir yaşam, ideal bir bedene zihninizdeki ilgi arttırdığınızda bu gerçekten %100 gerçekleşecek.
Gerçekleşecek.
Kesinlikle.
Hı hı. Böyle bir garantimiz var diyorsunuz.
Bu fizik kanunu. Bu benim fikrim değil.
Fizik kanunu. Hı hı hı. Evet. Ama uyguladınız.
Uyguladım. On binlerce insanda uyguladım.
Uygulattınız.
Birçok insan bunu anlıyor.
Hı hı.
Zihinde bitirdiğinde zaten olay bitiyor. Zihinde bitiremediğinde günlük hayatında hocam olmuyor gibi mantıkla yaklaşıyor.
Olay bitiyor. Zihinde.
Yine beslenme odaklı konuşuyor. Yine şikayette bulunuyor. Kilo alıyor beni.
Şu kalori bu kalori diyor.
Aynen.
Hı hı.
O tekrar ilgiyi
Peki zayıflamak istiyorsak ilgi istikametimiz ne yönde olmalı?
çok güzel. Şimdi birkaç örnek getirdim ben buraya.
Hı hı.
Hem ilgi yasasını destekleyen hem de aynı zamanda fiziksel olarak bedenimizdeki işleyişi size göstermek istiyorum. Şimdi kiloların birçoğu yağ odaklanıyorlar. Yani kiloların birçoğu yağ odaklanıyorlar derken şunu kastediyorum. Şimdi çoğumuz adale istiyoruz, kas istiyoruz, fitlik istiyoruz ama yağları istemiyoruz. Yağ sonradan gelen bir misafir zaten.
Ya.
Zaten temel doğuştan beri yağımız var. Ama yağın fazlalığı bizi rahatsız ediyor.
Hı hı.
Şimdi kiloyu direkt yağla Sembolize edelim. Herkes odağında kilo vermek var. Kilo vermek demek kiloya ilgilenmek demek anlamına geliyor. Bu da sıkıntı yaratıyor.
Hı hı. Evet.
Yağlarımız vücutumuzda aynen bir kilo bazında baktığımızda kiloyu bedenimde istemiyorum demek, kilodan nefret ediyorum demek, yağların devamlılığını ve hayatta kalmalarını sağlıyor.
İlgileniyorsun.
Yani yağı güçlendiriyor bu. Şimdi bizde erkeklerde testosteron hormonu yüksek, kadınlarda daha düşük ama östrojen kadınlarda daha fazla. Bu hormon aslında bizim motivasyon hormonumuz, testosteron hormonları.
Hı hı.
Bu hormon yağla besleniyor.
Yağla besleniyor.
Ya pardon, yağ bu hormondan besleniyor.
Bu hormonla besleniyor.
Kandaki testosteron dediğimiz, yani kanımızda bulunan testosteron dediğimiz hormonun yağın gıdası. Yağ bunu yiyerek besleniyor. Şöyle anlaşılmasın, testosteronum düşük, böyle bir şey anlaşılmasın. O yüzden ben yağlıyım, kiloluyum, öyle bir şey yok. Testosteronu üreten de bizim duygularımız.
Hı.
Yani motivasyon duygularımız eksikliğinden, hayata bakış açımızın eksikliğinden, kendimizi sevmememizden, bedenle ilgilenmememizden kaynaklanan bir kavram. Testosteron kandaki normal düzeyde bile olsa yağ bunun çoğunu tüketiyor. O yüzden biz pazartesi günü başlıyoruz, çarşamba günü bırakıyoruz. Çünkü yağ bununla beslendiği için sizin kırgın, hayata bakış açınızı olumsuz, yaşamla ilgili merakınızı yok ediyor.
Bırakır.
Çünkü testosteron ihtiyaç var. Bu kadınlarda da var, erkeklerde var, erkeklerde daha fazla. Şimdi biz şunu yapıyoruz ağırlıklı. Biz odağımızı, yani ilgi alanımızı kaslarımıza değil, kiloya muhabbet ediyoruz. Yani ne zaman bir kadın görsem, ne zaman kilo ile ilgili konuşsam sürekli bunu şikayet ediyor. Bunu şikayet etmek demek, kilonun devam etmesi demek.
Yağı.
Hiçbir kadın görmedim kaslarımı seviyorum diye. Kaslarımı beğeniyorum. Kaslarımı aktive edeceğim. Hareketimi arttıracağım yaşamda kaslarımla hiç duymadım. Hep kilo, kilo, kilo. Zayıflamak istiyorum, kilo vermek istiyorum, yağlarımı atmak istiyorum.
Yağ vermek.
Çok pişmanım, çok yedim. Şimdi yemek, başta söyledik. Kesin ve net. Ne yerseniz yiyin, hiçbir anlamı yok.
Benim yeni çalışmam tam size göre o zaman. Yağ yakıcı, kas yapıcı.
Aynen. Yağ yakıcı, yağı biraz azaltabiliriz. Konuşmaya da gerek yok. Kas yapıcı.
Kas yapıcı.
Kas yapıcı. Biz kas yapıyoruz. Kasları seviyoruz. Kaslarımızla ilgileniyoruz ve bizim için kas önemli.
Kas önemli.
Çünkü bu tapu. Bu gelirken getirdiğimiz mal varlığımız. Bu bizim özümüz. Bu bizim gerçeğimiz. Bu sonradan aldık.
Hı hı.
Özde yok bu. Bu sonradan gelen bir şey.
Özde yok.
Yani bunun stok birikimi yok.
Yeteri kadar olması gerekiyor.
Aynen. Şimdi bir sonraki mantık da şu. Bir sonraki mantık da şu. Bizler çoğunlukla makyaj yapıyoruz. Dış görüntümüze çok önem veriyoruz. Ya bu bir kimliktir kişinin.
Hı hı.
Ama bizim bir de içeride organlarımız var. Kaslarımız var. Adelemimiz var. Yani Türkçe şu. Bu misafir, Bu ise gerçek sahibimiz.
O gidici. Gerçek.
Şimdi çoğunlukla sağlıklı olmak isteyenler ve fit görünmek isteyenlerin ilgi alanları burası.
Hı hı.
Ne büyür sizce Ebru Hanım? İlgi neredeyse o gelişecek.
Orası gelişecek.
Bu kadar basit. Şimdi bizim ilgi alanımız burada olduğunda burası gelişecek. Burası geliştiğinde zaten sağlık dediğimiz kavram yerine oturmuş oluyor. Bakın biz her gün aynada kendimize bakarız. Kendi aynada görüntümüzle ilgileniriz. Kadınların, kilolu kadınların öncelikle yaptığı şey hemen karınlarına bakmak.
Hı hı.
Çok fazla. Gıdıklarına bakmak, kollarına bakmak, poposuna bakmak. Yani fazla.
Fazla.
İlgi nerede? Kilolarda.
Yağ odaklı kilolarda.
Şimdi soruyorum size televizyonlarda. Kaç kişi kalbinle konuştu? Bugüne kadar hayatınızda kaç kişi kalbinizle konuştunuz? Herkesle konuşuyorsunuz. Sokaktaki insanlarla, arkadaşlarınızla, ebeveynlerinizle, çocuklarınızla. Bakın bunu doğarken ilk andan beri bugüne kadar sahip olduğunuz ve taşıdığınız bu kalbinizle kaç kere konuştunuz? Ne dedik? Kime bakarsanız, kiminle konuşursanız potansiyel enerjinizin ilgisi o yöne gidecektir. O yön gelişecektir. Karşıdaki insanı geliştirirken kendinizi niçin geliştirmiyorsunuz? Soru bu. Kalbimizle kaç kere konuştuk? Hiç kimse konuşmadı. Kendi kalbinizin sesini kaç kere dinlediniz? Hiçbir zaman dinlemedik. Böbreğimizle veya ciğerimizle. Bu bir espri değil, bu bir gerçek.
Hı hı. Hı hı hı.
Sizin ilgilendiğiniz ve konuştuğunuz şey hayat buluyor.
Hı hı.
Sağlık diyorsanız
Yani yağlardan başka hiçbir şey düşünmüyoruz bedenimizde.
bundan başka konuştuğumuz yok. Kilolar aşağı, kilolar yukarı. Kilolar aşağı, kilolar. Yani nefret ediyorum, kin ediyorum, bırakacağım, teslim edeceğim, zayıflayacağım.
Hı hı.
Bu ilgi demektir.
Yağ.
Bu sizin o konuda gelişmenizi sağlamak demektir.
Hı hı hı.
Yapacağımız hareket şu. Böbrekle, kasla, karaciğerle, akciğerle, kendi bedenimizde var olan, gerçek sahip olduğumuz şeylerle sohbet etmek. Çok fazla demiyorum. Günde 5-10 dakika kendi vücudunuzla ilgilendiğinizde, kendi kaslarınızla ilgilendiğinizde, kendi gerçek organlarınızla sohbet ettiğinizde bakın tam 3 ay, tam 3 ay içerisinde bu uygulamayı devam edin. Sadece kendi bedeninizin gerçek yapılarıyla sohbet edin. Her türlü hastalığın çöpe gittiğini göreceksiniz.
Sadece zayıflamak değil.
Her zayıflamak değil. Çünkü artık siz ilgi enerjinizi, yaratım enerjinizi.
Pilatesçilerden size mesaj geldi. Şey diyorlar, biz pilates kardeşliği kaslarımızı seviyoruz.
Buyurun. Aynen.
Deniz Bey'e katılıyoruz. Çok ilginç. Hemen size birisi şöyle bir şey sormuş. Zayıfladım, beni gören çok zayıflamışsın deyince benim iştahım artıyor. Nasıl engellerim yemeği? Bence Deniz Bey harika konuşuyor. Çok doğru tespitler.
Şimdi dış etkenler bizi çok çabuk etkileyebilir. Bence şunu söyleyeyim, 90-60-90 yoktur.
BKM dediğimiz bu beden kitle indeksi de yoktur. Zihninizde mutlu olacağınız ideal bedeniniz neyse siz olsunuz. Bunu hiç unutmayalım.
Evet.
Çünkü mutlu olan siz olmalısınız, bir başkaları değil.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı veya X insanın fikirleriyle mutluluk olmaz. Kendi fikirlerinizle mutluluk olur. Siz kendi ideal bedeniniz neyse, neyi doğru buluyorsanız o sizin için iyidir. O yüzden kafanızdaki ideal bedeni güçlü tutun.
Harika.
Onun bunun lafına inanarak motivasyonunuzu bozup kilolarınızı, dengenizi bozmayın diyorum yani.
Hı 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 hı. Evet.
Yani ilgi enerjimiz buradaysa burası büyüyor.
Bunlar ilk orası büyüyor.
İlgi enerjimiz burasıysa burası büyüyor. Burasının oluşması için biz kendi kaslarımızda, kendi organlarımızda, kendi böbreğimizde,
Sigara bırakmada kullanabilir miyiz diye soruyorlar.
kesinlikle zaten sigara değil, tüm yaşamımızın tüm alanında ilgi yasasını kullanabilir, arabalar alabilir, evler alabilir, başka bir ülkede yaşayabilir, her şey yapabilir.
Zengin olabilir, daha mutlu yaşayabilir, çocuk sahibi olabilir, sigarayı bırakabilir.
Her şey yapabilir. İlgi yasasını doğru kullanıldığında kişi her şeye sahip olabilir. Ama ilgi yasasını dış dünya çok etkiler. Yani dış dünya ile ilgili enformasyonlara çok fazla takılırsanız bir ondan, bir bundan, bir şundan, bir ondan küçük küçük parçalarla sonuçlar elde edersiniz. O yüzden düşünce molası yapmak lazım, meditasyon yapmak lazım, hipnomeditasyon veya dualar yapmak lazım. Kendimizle baş başa kalıp kendimiz inşa etmemiz lazım. Kendi düşüncelerimizi güçlendirmek, kendi inançlarımızı büyütmek ve kendi istikametimizi belirlemek. Yani günde 10 dakika kendi vücudunuzla konuşun. 10 dakika bir şey istemiyorum. Yani onu bunun lafını bütün 18 saat dinliyoruz, izliyoruz.
Tabii.
Tüm enerjimizi dışarı akıtıyoruz. Bırakın 10 dakika kendinizle baş başa kalın. Ve kaslarınızda, organlarınızda 2,5 kilo yaşam organı var içeride. Yaşayan değişik hayvan türü var. Onlarla konuşun. Onlar sizi besliyor, var ediyor. Kan var, enerjilerimiz var, sinir sistemlerimiz, bağışıklık sistemlerimiz, metabolizmalarımız var. Bunlarla sohbet edildiğinde hayat buluyorlar. Ama siz her gün şikayet ediyorsunuz.
Hı hı.
Benim metabolizmam çalışmıyor. Tiroidim bozuk, şu bozuk, bu yanlış, bu kötü, bu...
Bağışıklık sistemim düşük. Hasta oluyorum.
Her şey. İşte sizin ilgi alanınız nerede? Orada.
Orada.
O ne oluyor? Gelişiyor.
Gelişiyor.
Nasıl gelişiyor? Kötü yönde gelişiyor.
Kötü yönde gelişiyor.
Fark etmiyor. Yani ilgi yasası illaki ve illaki ilgilendiğin şeyi sevmek anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Şikayet de, nefret de, kin de onun gelişmesine ve büyümesine sebep oluyor.
Büyütüyor.
İşte bu da bizim enerji tıkanmamıza sebep oluyor.
Harikasınız. Çok güzel anlattınız vallahi. Ya o kadar güzel, o kadar çok tweet var ki bu arada. Herkes evet evet çok çok iyi anladılar yani. Gerçekten çok soru var. Yarın ne anlatacaksınız bize?
Yarın Antalya'dan bir misafirim gelecek.
Hı hı.
Kendisi 35 kilo civarında kilo vermiş. Size onları anlatacak nasıl yaptığını.
Sizin tekniğinizle mi?
Evet, kitabımı okumuş, bilinç kodlama dediğimiz cihaz var, onu dinlemiş, motivasyon sağlamış, odaklamış. Yıllarca şeker hastasıymış, yıllarca aynı zamanda kilolarıyla yaşamış ama 35 kiloyu vermiş, vermeye devam ettiğini anlattı. Ben de misafir ettim kendisini.
Çok güzel.
Bir gün sonra yine bir bayan gelecek, yani bir bayan gelecek, kendisi sağlıkçı, Nevşehir, Niğde'den gelecek, muhteşem bir hikayesi var. Enteresan bir hikayesi var.
Dinleyeceğiz.
X bir noktadan ilgiyle başlayarak hayata geri dönüş artı 23 kilo gibi kiloları atmış. Onu alacağız konuk. Cuma kimse kaçırmasın. Manyak bir şey anlatacağım. Öğünü anlatacağım.
Evet.
Beslenmeyi anlatacağım ama farklı bir yönde anlatacağım. Hiç kimsenin bilmediği bir yönde anlatacağım. Şov yapacağız. Görsellik yapacağız.
Süper, harika.
İnsanlar daha iyi anlayacaklar.
Çarşamba, Perşembe, Cuma dolu dolu sevgili Deniz Egece ile beraberiz.
Kaçırmasınlar. Doluyuz. Aynen. <laughs>
Bizi izlemeye devam edin. Çok teşekkür ediyorum. Yarın beraberiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi çok kısa bir aramız var. Aradan sonra ne yapıyoruz? Nüket Eroğlu yüz germe, cilt asma ile ilgili özel bilgiler verecek bize. Geliyor. Ben de müthiş bir maske hazırlayacağım.